Kendi suyumuzu içmeye başladık artık.
İleriye, ileriye doğru gel o zaman hemen.
Ama gene aynı su gene devam ediyor.
Tabii canım, tabii ya. Adamını kaldırıyorsun.
Şimdi az önce İ K K sekreterimizin de belirttiği gibi aslında burada tarihe bir hukuksuz, hukuksuzluk skandalını hep beraber tanıklık ediyoruz. Çünkü yasalar karşısında köylülerimizin açmış olduğu bütün davaları kazanmalarına rağmen ve firmaların bütün ruhsatlarının iptal edilmesine rağmen iptal olan bir yerin kapasite arttırmasına yönelik ÇED yapılması hukuk, yani ne kadar hukuka uygundur, bunu kamuoyunun takdirine bırakıyoruz.
Su besleme havzası üzerinde madencilik faaliyeti yapılması durumunda birkaç baraj olumsuz etkilenecektir. Doğanca Barajı kesin ve kesin, Çınarcık Barajı kesin ve kesin ve arka tarafta Kayapa Barajı'nı kirletme ve suyun yok olma pozisyonuna gelmiştir. Halkın yararına bir madencilik olmayacağı açıktır. Bu konuda sivil toplum örgütleri ve kuruluşları burada madencilik faaliyeti yapılmayacağını belirtmelere rağmen ısrarla maden ruhsatı alınmaya çalışmaktadır.
İki senedir ağlıyoruz ama bir kimse görmüyor ağladığımızı. Bir kimse göremedi bizim ağladığımızı başbakan. Bizim bakanımız dedik. Bir köylülere sahip çıkacak. İki senedir beni hala göremedi. Dünyayı görüyor ama bizi göremedi.
Suyunuz temizlendi ancak...
Suyumuz temizlendi. Üç gündür su içiyorduk. Yine açılacak dediler. Dünyamızı yıktılar. Nasıl buna cesaret ediyorlar? Hiç mi bizim bir, bir değerimiz yok?
Biz hep ağlıyoruz işte böyle. Suyumuz kirlenelden beri. İki gündür su içiyorduk. Tertemiz suyumuzu içiyorduk. Mahvettiler. Sabah da sabah uyumadım, ağladım hep böyle.
Yine mi pislendi su?
Pislenmedi. Şimdi temiz güzel akıyor. Açarlarsa yine aynı olacak. Açtırmayacağız. Kesinlikle açtırmayacağız. Öleceğiz. Ölümümüzü yoluna koyduk. Kendimiz öleceğiz, yine açtırmayacağız.
Yetkililer işte.
Yetkililer olsun.
Sen gel. Okur sen de gel.
Çağırıyorlar. Git bakalım oraya.